İstanbul'da Esenler Otogar Bağcılar Başakşehir güzergahında yolcu taşıyacak metro hattı hizmete girdi.
Ya Allah! Bismillah.
Başbakan Erdoğan'ın açılışını yaptığı metro hattı yaklaşık yirmi iki kilometre uzunluğunda. on altı ayrı istasyondan oluşan hat, Esenler Otogar'dan hareketle Bağcılar, Kirazlı, Mahmut Bey, İstoç ve İkitelli üzerinden Başakşehir'e ulaşıyor.
Yeni metro hattımız saatte ne kadar yolcu taşıyacak biliyor musunuz? yüz on bir bin yolcu taşıyacak.
Yeni metro hattıyla Esenler Otogarı'ndan Başakşehir'e ulaşım otuz dakikada gerçekleşecek. Başakşehir'den metro ile Atatürk Havalimanı ise sadece otuz altı dakika sürecek. Esenler Başakşehir metrosunun bir buçuk milyar dolara mal olduğu ve İstanbullulara günde altmış dakika zaman tasarrufu sağladığını söyleyen Erdoğan, metro sisteminin İstanbul'a bir yılda iki yüz milyon dolar kazandıracağını belirtti.
Oturun komşularımızla beraber. Toplu taşımada işletme maliyetleri, yol bakım onarım giderleri, kaza maliyetleri, akaryakıt tasarrufu göz önüne alındığında sadece iki bin on üç yılı için bu sistemin ekonomiye katkısı yaklaşık iki yüz milyon dolar.